Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlere 13 Ekim 2023 Bursa at yarışlarını yorumlayacağım. Bugün Bursa'da hava açık gözüküyor arkadaşlar. Hava durumu. 10 koşudan oluşan bir yarış programı var. 2 altılımız var. İstanbul'u vermeyeceğim arkadaşlar. Bursa tahminlerini vereceğim. Söylemiştim daha evvel de zaten. Evet. Altılı Ganyan'ın birinci ayağında sizlere 2 at önereceğim. Bu iki at 4 numara Eylül Lize Halil Kaplan'la, bir de 2 numara Çatalpınar'ı. 4 ve 2. Altılı Ganyan'ın birinci ayağındaki sıralama. İkinci ayak 1200 metre çimde koşulacak sürat yarışı olacak. İkinci ayak çok at önereceğim arkadaşlar. 1 numaralı Günyeli, 7 numaralı Anemon Çiçeği, 8 numaralı Beyaz Köşk, 3 numaralı Akşam Meltemi, 4 numaralı Belinay Hatun, 6 numaralı Madameli ve 5 numaralı Gökçesoy diyeceğim. Üçüncü ayakta da bir tek önereceğim sizlere arkadaşlar. Kim bu tek? 2 numaralı Yüce Kan. Üçüncü ayak 2 numara tek. Banko. Şimdi geldik dördüncü ayağa. Dördüncü ayak önceliğimiz 2 at. Sonra 3 at vereceğim size. İlk 2 atım 6 numaralı Katta Tanesi ve 1 numaralı Adapınar. Daha sonra çizgiden sonra 5 numara İlgin Hatun, 4 numara Dilça ve 3 numara Deniz Canlı. Burayı da bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Geldik birinci altının 5. ayağına arkadaşlar. Burada sizlere 4 at önereceğim. 2000 metre çimde koşulacak bu yarışta. 2 numara Anna Henrietta birinci atım. Burada. Bakalım buna Bekir Mert Mırık binebilecek mi? Dün attan düşmüştü. Kendisine geçmiş olsun diyelim İzmir'de. İkinci atım 5 numaralı Sweps. Çetin Ok'la. Üçüncü atımız 4 numaralı Blue Jasmine. Dördüncü atımda 9 numaralı Anzaklı. Bir at daha vereceğim arkadaşlar. Beşinci at burada. Son yarışına inanmıyorum bu atın. Extraction Muhammed Mirbilgin'le. Sıralamamız 2, 4, 5, 9, 7. Altınımız büyük değil zaten. O yüzden buraya şey yapabiliriz. Şimdi geldik arkadaşlar birinci altının son ayağına. Burada önceliğim bir alternatif bankom var. İki tane de rakip vereceğim sizlere. Bu alternatif bankom <clears throat> 3 numara Selis. Mertcan Çelik'le start alacak olan 3 numaralı Selis 1500 metre kısa vade altı dişilere mahsus bu yarışta sizlere alternatif bankom. İki tane rakip vereceğim arkadaşlar. Birisi 1 numaralı Lile Vama Contico. Eğer diğer atımda bu Lile Lama 1 numara Nevzat Avcı ile start alacak. Diğer atım 5 numara Şen Ümit. Eğer başkası olsaydı bu atın üstünde bu atı birinci sıradan verecektim size. 5 numaralı Şen Ümit. Mesafe uzadıkça lehine Nurettin Şen'le start alacak. Kendi atları, ailesinin atı. Rakipleri 3. Alternatif bankomuz rakip olarak 1 numara ve 5 numara diyeceğim arkadaşlar sizlere. Birinci altınımızı bitirdik. Şimdi ikinci altınımızın üçüncü ayağına geldik. Burada sizlere bir banko vereceğim. Kim bu banko? Mertcan Çelik'le start alacak olan Sayın Gülnur Gülerce'nin 5 numaralı Gold Cash'ini banko olarak öneriyorum. Günün ikinci altının üçüncü ayağında sizlere banko olarak öneriyorum. Bu at baktım ben hep sentetik koşmuş ama dedim kum yapar mı? Litecoin'in anneden kardeşi o Bursa kumunu yapıyor. İzmir kumu da yaptığına göre bu da kum yapacak demektir. O yüzden bir de Bitcoin'in anneden kardeşi otomatik olarak o da çok açık yarışlar kazanmış bir attı. O yüzden bundan bir şüphemiz yok arkadaşlar. 5 numaralı Gold Cash alternatif değil, direkt bankomuz. Mertcan Çelik'le start alacak olan 1800 metre kumdaki bu mücadelede İstanbul'da bir yarış gördü. Sıkmadan etmeden ikinci oldu o yarışta. Solido Hermanes'in arkasına. Bu yarışı hedef yaptıklarına inanıyorum. O yüzden 5 numaralı Gold Cash'i sizlere Bursa'da ikinci altın üçüncü ayağında 7. koşuda bank olarak öneriyorum. Şimdi geldik ikinci altın dördüncü ayağına. Burada hiç ayrımsız 4 atı vereceğim arkadaşlar size. Birinci atım 3 numaralı Likaki. İkinci atım 6 numaralı Scrapper Girl. Üçüncü atım 5 numaralı Sound of Summer. Dördüncü atım 4 numaralı Halodayı. 3, 6, 5, 4 sıralamasını bu şartlı 5 yamak ikilere mahsus 1500 metrelik çim yarışta 3 Likaki, 6 Scrapper Girl, 5 Sound of Summer, 4 Halodayı diyeceğim. Burayı da bu şekilde geçmeye çalışacağız arkadaşlar.
Şimdi geldik altımızın 5. ayağına. Burada iki atı çok önde vereceğim. Sonra çizgiden sonra iki at söyleyeceğim size. İki at çok önde. 5 numara Gülfidan Fırat Aslan'la start alacak. Mayden 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum mücadelesinde. Birinci atımız 5 numaralı Gülfidan arkadaşlar. Daha sonra 7 numaralı Kızcem İpek Mahsun Turan'la start alacak. İyi bir antrenörü var. Çetin Özdil antrenörü. 5-7 Taksim. Daha sonra 1 numara Gelişi Güzel. Ve son olarak da Kadir Tokaçoğlu start alacak olan bir Peksoy yavrusu Yekgülüm. 11 numara Yekgülüm. 5-7 çok önde. Daha sonra hatta 1, 11, son olarak da 3 numara Derya Dil diyeceğim sizlere. 5-7 çok önde arkadaşlar. Çizgi. Daha sonra 1 numara Gelişi Güzel, 11 numara Yekgülüm ve 3 numara Derya Dil. Burayı da bu şekilde geçmeye çalışacağız. Evet, en çok at yazdığımız yere geldik şimdi. Diğerlere kısa kısa az at az at geçtik. Bu son aya handikap 16, 4 yukarı Arapları mücadelesine at yazdık bayağı. Ama tabii bir sıralama vereceğim yine size. 9 numara Ali Adıger birinci atım Onur Yıldız'la. 11 numaralı Dobar Onur Atmaca'yla. 8 numaralı Rüzgar Soy Kadir Tokaçoğlu'yla. 7 numaralı Hedefim Mertcan Çelik'le. 6 numaralı Son Parıltı Masum Turan'la. 5 numaralı Kızım Aysima Cem Altun'la. 3 numaralı Cuda Eküller Zülfikar Karabulut'la. 4 numaralı Kaybert son olarak Selim İpek'le. Evet arkadaşlar, bugünkü Bursa yarışlarını İstanbul'u vermeyeceğim. Kendim de bakmadım zaten hiç. Sizlere iki evvelki videomda bahsetmiştim. Dün başarısız olduk arkadaşlar. Ara sıra olur tahmincilikte böyle günler de olacak. Başarılı olduğumuz günler de olacak. Başarısız, tabii ki başarısız olmayı hiçbirimiz istemiyoruz. Ama bazen oluyor işte. Tuttuğumuz atlar gelmiyor. Kurgumuz tutmuyor. Oluyor arkadaşlar. Bu yarışçılıkta, tahmincilikte olan şeyler. Dün öyle bir gün geçirdik. Bugün Bursa'da ben başarılı olacağımıza inanıyorum. Bu sıralamaları dikkate alarak oynarsanız sevinirim. Yalnız sizlerden yine rica ediyorum arkadaşlar, abone olmanızı istiyorum. Abone olarak beğeni yaparsanız en içten dileklerimle bunu size dile getiriyorum. Videomun sonunda söylüyorum ki sizlere abone olup beğeni yaparsanız Biz de daha iyi yerlere geleceğiz. O yüzden sizlere anlattığım gibi videolarımda abone olup beğeni yapmanızı sizlerden istirham ediyorum. Hepinize bugünkü Bursa yarışlarında başarılar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Yarınki, yani cumartesi günkü programları video çekeceğim, yine atacağım. Görüşmek üzere. Saygılar.